Çok iyi bir ameliyat çıkarmışsın. Aferin.
Ne diyorsun?
İnsanların mermilerle durduramadığı o polisi bir hamlede bitirmişsin. Yetmedi, Nazlı denen o deli kadını da işe almam için bana yollamışsın.
Git buradan.
Nazlı'yı başımdan savdım. Ama umarım o polise bir şey olmaz. Bu sefer arkanı toplayacak bir baban yok.
Ya ben ne düşünüyorum biliyor musun? Sen benim öz babam falan olamazsın. Gerçekten bunu söylesen, hı? İkimiz de rahatlasak ne dersin? Kurtulsak bundan. Söyleyecek misin?
Delirmişsin sen.
Söylesene. Hadi söyle söyle. Söylesene.
Pişman olacaksın.
Söylesene. Söyleyecek misin? Söylesene. Söyle.
Ziyanur çok haklıymış. Seni Marmaris'ten çıkarmamalıydım.